Bizler Wastespresso olarak otellerin, kafelerin ve benzeri kahve atığı oluşturan işletmelerin kahve atık yönetimini yapıp aynı zamanda bunlardan tek kullanımlık ve çok kullanımlık doğada çözebilir materyaller üretiyoruz. Şu an bunlar aslında ilk fazla pipet olarak çıktık ama bundan sonraki hedeflerimizde çok kullanımlık olarak termos ve benzeri ürünlerde olacağını söyleyebilirim. Aslında şu an bakıldığı zaman dünyamızda kahve atığının sadece %1'i değerlendiriliyor. Biz şu an Türkiye'de bunu en yüksek seviyeye taşıyarak aynı sistemi Amerika'da da uygulamayı planlıyoruz. Şu an için Amerika'daki hedefimiz bu yıl içerisinde, bu yıl sonunda bir atık operasyonuna başlamak, kahve atık operasyonuna başlamak ve bunlardan tekrardan dönüştürerek doğaya katkı sağlamak.
Cavit'le biz yaklaşık 3 yıldır bir kafede barista olarak çalışıyorduk. Aslında çalıştığımız kafede yanındaki konum yabancı otellerin bulunduğu bir konumdu. Gelen müşteriler piyasadaki mevcut pipetler dışında alternatif farklı pipetler var mı diye soruyorlardı. Malum bizim ülkemizdeki kullanılan pipetler sadece doğaya zarar veren pipetlerdi. Daha sonrasında biz de baristalığımızdan tecrübe edinerek aslında kahve atıklarını hem değerlendirme açısından da böyle bir fikri ortaya koyduk. Çalıştığımız kafeden çıktı diyebilirim fikir aslında.